Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altı yüz on dokuz nasıl çekilir ona bakacağız. Kamerayı düzelteyim. Evet. Şimdi videoya geçelim. Evet. Başlıyoruz. Ben geliyorum.
Ölümcül bir şey var. Çocuğun sonu ne olur?
Şöyle ipten de yapalım. Geliyor, geliyor, geliyor.
Yavaş ben çektim.
Ve böyle vuruyor. Arkadaşlar. Yeniden gösteriyorum. Böyle vuruyor arkadaşlar. Yaparken de ses efekti yapmayı çok seviyorum. Evet, baştan yapalım.
Yani bir e, en azından hani umudumuzu verin.
Böyle vuruyor arkadaşlar.
Ömer doğduğunda üç buçuk kiloydu. Şimdi on beş aylık yirmi iki kilo.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Bay bay.
İçtiğim ek gıda.